Mustafa amca. Sen ne zaman yaptın köy evi?
Ben 2021'de İstanbul'da geldim buraya. Burada yeni bu inşaata başladım. Şu anda 4 senedir henüz de bitmemiş.
Hala devam ediyor ha?
Hala devam ediyor. Alt kat olduğu gibi duruyor. O zaman bu zamana kadar bayağı bir fark etti. İlk başladığımız senelerde biraz ucuzluk vardı.
Ama şimdi pahalı ha?
Şimdi çok pahalı. Şu anda şu gördüğün iki kat 4 kağıt, 4 milyar.
Köyü ne zaman terk edip İstanbul'a gittin amca?
Ben 1974 senesinde İstanbul'a gittim.
74'te.
74'te. Gittim orada bir markete girdim. Asya Pazarı diye bir market vardı. Oraya girdim. Orada 75'te sigortamı başladım. Ondan sonra geldim askere gittim. 1980'inde. Ondan sonra askerimi bitirdim. Avrupa'ya gittim.
Hangi ülkeye gitmiştin amca?
İlkin Fransa'ya gittim. Fransa'dan sonra orada bir ay kalmadım. Geçtim Hollanda'ya. Hollanda'da 83 yılından 4 sene kaldım. 4 seneden sonra Türkiye'ye geldim.
Kaç senesi dönüş yaptın?
83'ten 4 sene ne yapıyor? 80, 87'den.
7.
87'den 10. ayından Türkiye'ye dönüş yaptım. 4 yıl kaldım. 4 yıl kaldım, ondan sonra Türkiye'ye geldim. Türkiye'den 2 sene kaldım, ev yaptım İstanbul'da. Ev yaptıktan sonra param bitti, bir daha gittim.
Bir daha gittin.
Bir daha gittim.
Yine aynı ülkeye mi gittin?
Yine aynı ülkeye gittim. O sıralardan bir daha gittim, 9 ay Fransa'da kaldım. Fransa'dan sonra gittim yine Hollanda'ya. Orada 3,5 yıl kaldım.
Ne iş yapıyordunuz orada?
Orada serada çalışıyordum.
Ha, serada.
Domates, biber, efendime söyleyeyim çiçek. Bu işleri yaptık.
Kesin dönüş ne zaman oldu?
Kesin dönüş de 94'te oldu.
94'te.
Heh, 94'te. Kaç sene oluyor? 30, 34 sene mi oluyor?
34 sene oluyor aynen.
Heh, 34 sene oluyor. Ondan sonra geldim İstanbul'da bir şirkete girdim. STF diye bir şirket var. Orada bir genel patronun evinden orada bahçecilik yaptım, bahçe işleri yaptım.
Bahçecilik yaptınız.
Şimdi işte Bahçe yaptım. 18 yıl orada çalıştım. Emekli olduktan sonra işte geldim bu evi yaptım.
Emekli kaç senesinde oldu?
Emekli 2008'te. 2008'te oldum. 2008'ten emekli oldum. 2008'ten sonra gittim bir şirkete girdim. Şirkette çalıştım. Ondan sonra geldim. 12 sene daha çalıştım. Emekten sonra.
Bayağı çalışmışsın sen.
Orada çalıştıktan sonra bayağı para kazandım. Şeye gittim. Haca gittim.
2017'de hacca gittim.
Sen de mi İstanbul'a ilk gittiğin zaman Üsküdar'a gittin?
Üsküdar'a gittim.
Yani kimle bir şey yapsak herkes ilk Üsküdar'a bir bekar şey.
İlk Üsküdar'a gittim. Üsküdar'da orada bir bekar odası evi vardı. Bendim, Raif'ti, o Faik'ti. Sen dayı, baban dayıların orada bir ara kaldık. Ben fazla hemenlik yapmadım. Bir markete çalıştım.
Ha,
Marketten sonra işte geldim. Askere gittim. Yok pardon, geldim evlendim.
evlendin.
Ha, 1977 yılından evlendim. 1970 yılında. Evlendikten sonra askere gittim. Askerden geldim, Avrupa'ya gittim. Hiç durmadım.
Peki amca, nasıl şimdi köy hayatı nasıl?
Vallahi köy hayatı için nasıldır? Emeklere iyidir. Fakat çalışanlar iyi değildir mesela. Bekar olup da burada kalıp da uğraşmak biraz zordur. Emekli gelip burada 3-4 ay çalışıyor, oturuyor, yiyip gidiyor. Mesela biz 4 ay, 5 ay kalıyoruz, çekip gidiyoruz. Bizim işimiz iyidir. Ev de var, oturuyoruz. Benim hayatım da böyle geçti. Yani biraz ben zorluk gördüm, Avrupa'da zorluk gördüm. Kimsem yoktu. Orada da bayağı bir turistlik, sen biliyorsun.
Doğrudur
Ha, o sıkıntıları çektik. Şimdi çok şükür iyiyiz. Şu anda hayat devam ediyor. Çok şükür.
Var mı sorunlar gördüğün köyde? Ne bileyim.
Vallahi sorular nedir? Yani insanlar tabii biliyorsun köy hayatı biraz karışıktır. Kimin durumu iyidir, kimi iyi değildir, kimi su sıkıntısı var, kimin yol sıkıntısı var. Herkesten bir sıkıntı vardır. Şu anda çok şükür ben herhangi bir şikayetim yok.
Ne güzel. Yani emekli için İstanbul'u ideal diyorsun.
Heh, işte burası da iyidir, İstanbul'da iyidir. Orada da çok şükür evimiz var, burada da evim var. Orada sıkılırsam giderim, bir yazlığım da var orada, oraya gidip oturuyorum.
Ne güzel.
Bir ay iki ay orada kalıyorum. Canım sıkılınca Avrupa'ya geliyorum. Yani çok şükür iyiyiz.
Peki amca siz kaç kardeştiniz?
Biz üç kardeştik. İki tane abim rahmetli oldu. Bir Nurettin vardı, bir Musa vardı. İkisi rahmetli. Bunlar Bir de ablam var Dilşan.
Rahmetli oldular. Dilşan.
Ha, bir de abim Aziz var. Abim Aziz de annemiz bir, babamız ayrı. Anladın mı? İlkin benim babam, onun babası almış. Annemden sonra benim babam almış. Böyle gidiyor işte.
Peki köy senin yaşadığın zamanlar nasıldı?
Eskiden zorluklar çoktu. Birkaç tane hayvan besliyorduk, 30-40 tane hayvan besliyorduk. Onunla uğraşıyorduk. Kışın zaten bir şey yoktu. Hep 6 ay kardı, 6 ay da yazdı. O sıkıntılar çoktu. Şu anda çok şükür kimin evine gidersen sofrada her şey var. Bolluk çok. Şu anda çok iyi.
Peki amca, son olarak bu hani köy terk ettiğin günü hatırlıyor musun? Hani bu İstanbul'a ilk gittiğin zaman.
Ben köyü terk nasıl ettim? Ben o zaman Avrupa'daydım bu terör zamanında.
Yok yok, bu köyden ilk çıktın İstanbul'a gittin ya o zaman.
Ben ilk İstanbul'a çıktığımda okulda çıktım. Okuldan sonra İstanbul'a gittim. İstanbul'da 16-17 yaşlarındaydım. O zaman işte gittim bir markete girdim, çalıştım. Geldim, evlendim.
Var mıydı o zaman böyle yani bir ne bileyim bir abi veya bir amca yanında kalan?
Vardı, vardı. Bizim akrabalar vardı. Abim vardı. Bizim akrabalar çoktu. Vardı yani, ben yalnız değildim. Vardı yani.
Ama sen de ilk duran Üsküdar oldu orada.
Üsküdar oldu ya. Üsküdar'a gittim. Üsküdar'da oturduk. Ondan sonra abimin evi orada vardı. Yani birbirimize yardımcı olduk yani sıkıntı çekmedim. Yani ev olarak sıkıntı çekmedim.
İyi iyi, güzel. Ağzına sağlık amcam.
Sen de sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol.